Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde ses menüsünü işleyeceğiz. Geçenki derslerimizde ya da bir önceki derslerimizde görünüm ve hareket menüsünden bahsetmiştik. Bu dersimizde artık tamamlayıcı olan, artık son kontrol olarak tanımladığımız menüyü tamamlayıp artık olaylar, kontrol biraz daha artık süreci canlandırmaya başlayacağız. Bu ses menüsünde de aslında görünüm menüsü gibi biraz daha hani o kedimizin, karakterimizin, kuklamızın ses versiyonlarını yapmış olacağız. Öncelikli olarak burayı bir tanıyalım tekrar. Kuklamızın kostüm ve sesler olmak üzere 3 tane menüsü vardı. Bakın buradaki sesler menüsüne girdiğimde kuklamıza ait bir adet ses burada mevcuttu. Buradan da kendisine ait bir ses eklemesi, eğer kütüphaneden varsa sizin dış bir ses olarak ses eklemenizi ve yine de sizin ses kaydınızı gerçekleştirebiliyorduk. Öncelikli olarak ses kaydımızı bir gerçekleştirelim. Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizinle ses menüsünü işleyeceğiz. Bakalım neler öğreneceğiz. Şeklinde bir kaydımı gerçekleştirdim. Bunu kaydet diyorum. Bakın burada bazı yerlerde boşluk bırakmıştım. İstersen bu boşlukları buradan temizleyebiliyorum. Yani biraz daha hani ses menüsünü aktif hale getirebiliyorum. Yani burada istediğiniz, beğenmediğiniz yerleri çıkartabilirsiniz. Sesinizin tabii ki recording olarak kayıt kalmasını istemiyorsanız, yani bunun nedir? İşte giriş diye bir şey yapabilirsiniz. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyorum. Giriş kelimesini yaptım ve bu şekilde de bir başlangıç yapıyorum. Bakın başta da bir yine boşluk bırakmışım. Orayı da biraz temizleyeyim. Ve bu işlem gerçekleştirdi. Çalıştırıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde burası tamamdır. Daha hızlı hale, yani biraz daha hani efektif ya da karakterinizin canlandıracağı ses haline gelebilmesi için ben daha hızlıyı kullanıyorum genelde.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizinle ses menüsünü işleyeceğiz.
Evet, çok güzel. Bence çok güzel oldu. Şu an işlemimiz tamam. Kodlama kısmına geçelim. Ve bir tane de kütüphaneden bir ses seçelim. Bir hayvan sesi ya da buradaki herhangi bir döngü sesini kullanabiliriz. Gibi bir ses kullanabilirsiniz. Bir hayvan sesi yapalım. Bir köpek sesini seçtim. Buradan kodlama kısmına geliyorum. Artık çalışmaya başlayabiliriz. Öncelikli olarak şu iki kodumu almak istiyorum. Bu iki kodumun farkı nedir? Hemen onlardan bahsedelim. Şimdi giriş sesi bitene kadar bu işlem yapacak. Yani burada arkasına ya da altına bir kod koyduğunuz zaman önce buradaki giriş bitecek, sonra bu çalışacak. Deneyelim.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizinle ses menüsünü işleyeceğiz. Bakalım neler öğreneceğiz.
Ve hareketini yaptı. Gördüğünüz gibi yani burada bu ses bitiyor, ondan sonra hareketini yapıyor. Ama siz hem aynı zamanda ses gelmesini hem de hareket etmesini istiyorsanız mesela bir sürü buraya 10 adım koyabilirsiniz. Mesela işte hem aynı zamanda derece dön, araya saniye falan koyabilirsiniz. Mesela şöyle 0.5 saniye de koyalım. Tamamen deneme amaçlı yapıyorum yani.
0.5 saniye koyalım. Bakın bunu çalıştırdığımda ses başlayacak ve bunlar da çalışacak. Yani aynı anda hepsi çalışmaya başlayacak. Tabii sırasıyla başlıyor. Ama bu sesle devam ediyor. Evet, şunun üstüne basmam gerekiyordu.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizinle ses menüsünü işleyeceğiz. Bakalım neler öğreneceğiz.
Görmüş olduğunuz gibi hem ses başladı, ses aynı esnada çalıştı ve kodlarım da çalıştı. Bunun için kullanıyoruz. Genelde de hani bu kodu kullanırsınız diye düşünüyorum. Geldim ses menüsündeki tekrar tüm sesleri durdurmaya. Yani bir ses çalıştığında uzun bir sestir ve onun durmasını istiyorsanız. Mesela örnek veriyorum. İşte buraya bir kayıt yaptınız ve bu kayıtta da işte sesin durmasını istiyorsunuz. Bastığınız zaman mesela tüm sesler duracak. Mesela kukla olarak yapalım. Bunu bir kukla çizelim. İşte bunun üstüne mesela dur kuklası yazabilirsiniz. Mesela şöyle dur yazalım şuraya. Evet, dur. Ve buraya da böyle ne bileyim işte bir tane ekleyip üstüne koysak daha mantıklı olabilirdi. Evet, onun içine yazabilirdik mesela duru. Şöyle rengini değiştirelim. Kırmızı renk. Hatta biraz da mavimsi bir renk koyup evet, şuradan geri alalım. Ve durumuzu seçip, gerçi altına üstüne değişeceği için o yüzden bir öncekinde yapmamız lazımdı. Bir daha yapıp üstüne şöyle dur yazabiliriz. Bakın şu şekilde dur diye bir artık kodumu yazdım ve bunu kodlayacağım. Şimdi kodlayalım bunu. Kodlar kısmına geliyorum ve tüm sesleri durdur. Ne zaman? Bu kukla tıklanınca dursun. Yani kuklanın üstüne tıklanınca bu sesim dursun. Hemen bunu da seçenekler arasına verdim. Ve artık şeye gideyim. Şu kuklamdaydı çünkü giriş sesim. Bunu bakın basıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Dur dedim, durdu. Yani hani sesinizde ya da ne bileyim işte buradaki yapacağınız sahnede kullanıcı o sesinizi duymak istemiyordur. Ya da arka taraftaki melodi çok yüksek seslidir. Buradan ne yapabilirsiniz? Durma işlemini gerçekleştirebilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar,
Bakın dur dedim, durdu. Yine gelelim ses menüsündeki diğer bir koduma. Ses perdesi ve ses perdesini yüzde yap aynı aslında. Bunda biraz daha etkisini değiştiriyor. Yani hani o bizim biraz önceki sesimizi inceltip kalınlaştırıyordu ya. İşte burada mesela biraz daha sesimizi ne yapalım? Hızlandıralım. Mesela %45 yapalım. Bakın çalıştırayım.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizinle ses menüsünü işleyeceğiz.
Evet.
Bakalım neler öğreneceğiz.
O zaman bu şekilde yaptığım zaman daha hızlı hale getirmiş olabiliyoruz. Yine ses efektlerini temizle kodunu kullanıyorum. Çünkü biraz önce hızlandırmıştım. Ses efektleri kodunu kullandığım zaman da bakın görmüş
Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizin
olduğunuz gibi ses efektimi temizledi. Yani 45 etkisini ortadan kaldırdı.
Peki hocam bunun altında bir ok var, onu ne işe yarıyor? Bu da sağa sola kaydırma işlemi yapıyor. Yani hoparlörünüzün sağ taraftan mı ya da sol taraftan mı sesinin gelmesini buradan sağlayabiliyorsunuz. Yine bunu bir deneyelim bakın.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizinle ses menüsünü işleyeceğiz.
Evet, burada fark ederseniz benim sağ tarafa biraz daha sesim kaydığını düşünüyorum. Biraz daha yaparsam muhtemelen artık tam sağ olarak başlayacaktır. Bunu bu yap etkisinde görelim. Yani şurada görelim. Mesela giriş sesini şöyle bir ses efektlerini temizledim. Giriş sesini %100 yapayım. Bakın sağ hoparlörden sizde de yine aynı şekilde sesin sağ taraftan geldiğini göreceksiniz. Çalıştırıyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizinle ses menüsünü işleyeceğiz. Bakalım neler öğreneceğiz.
Evet, yanlış kodu çalıştırdık. Hemen efektleri temizle. Ses sağa sola kaydır diyelim.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde
Evet. Şu an sesin hepsi sağ taraftan geliyor. Eğer bu sağ taraftan gelmesini istiyorsanız kullanış açısından sağdan soldan belki o an sesiniz tam ortadan ikisi dengeli olmasını istiyorsanız burayı 50 yaparız. Bakın şöyle 50 yapalım. Çalıştıralım.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde
Bakın şu an hem %50 sol taraftaki hoparlörümden hem %50 sağ taraftaki hoparlörümden. Bunu 0 yaparsak tamamen sol taraftaki hoparlörümden,
Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizinle ses menüsü.
evet, tamamen sol taraftaki hoparlörümden ses gelme işlemini gerçekleştirdik. Bunları da bu şekilde sağa sola kaydırıp bu şekilde kullanabiliyoruz. Yine ses efektlerini temizleyerek bütün efektleri biraz önce yapmış olduğum sağ sol ses perdesi efektinin hepsini bu kodla temizleyebiliyorum. Geldik ses düzeyini 10 değiştir ve ses düzeyini yüzde yap ve buradaki ses düzeyi kodumuza. Bu da yine şöyle bir sesimizi başlatarak hemen yapalım. Bakın giriş menüsünden alalım. Ses düzeyini -10 ya da artı 10 değiştir dememiz. Bakın
Merhaba, merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizinle ses menüsü.
gördüğünüz gibi bakın sesimi -10 şekilde sesimi 10 azaltacak şekilde değişti. Ya da buradaki kodumla sesimi %100 olarak başlat ya da %50 olarak başlat. Bunu yapabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde.
Görmüş olduğunuz gibi sesim çok kısıktı. %100 yaparak bu işlemi başlattım ve bu işlemi gerçekleştirmiş oldum. Ses düzeyi de sesin düzeyini değiştiriyor. Evet, geldik ses düzeyi buradaki kodumuzda genelde eğer kodlarıyla biz bu kodu kullanıyoruz ya da farklı şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü bu kodumuz ses düzeyinin ne kadar olduğunu gösteriyor. Örnek veriyorum, hemen başlatalım bunu. Biraz önceki hani ses efektini gizlemiştik. Şuradan da bir köpeği başlatalım bakın. Ben şöyle yukarıya alalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi ses düzeyini 50'ye getirdi, 40'a getirdi. Diyebilirsiniz işte ses düzeyi 40 olunca işte hareket etmesin ya da ses düzeyi daha fazla olunca hareket etsin gibi böyle işlemleri bu kodlarımızla gerçekleştireceğiz. Gençler bu hafta ses kodumuzu anlattık. Ses kodumuzda yani ses menümüzde görmüş olduğunuz gibi çok da az bir kodumuz var ve hepsi de gayet basit bir şekilde kullanışı sağlanıyor.
Siz de kendi uygulamalarınıza sesler ekleyip bu sesleri değerlendirebilirsiniz. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.